O etten yap.
Babaanne, ben Arap mıydım?
Bak bak. O etten alış yap.
Bak yemeği gösteriyor.
Ne yapıyor ne?
Arvadaya yapıyorsun.
Ne o?
<laughs> Bak hamburger ye, yap avradı yesin.
Sen yedin mi hamburger, biliyor musun tadını?
<laughs>
Oho.
Ha?
Onu yemedim.
Her şeyi yer.
Yüz senedir ne yiyor?
Bu kızını seviyor mu?
Beni seveyim mi sen beni? Ya.
Hmm.
Bak.
Çok.
Bu senin kızın da iyi. Bak sana bakıyor.
Bir tane değil bak.
Ben de annemgile bakıyorum hep.
Bak ne değil bir tane kızım.
Beni doktora götürdü, iğneler yaptılar.
Ee,
Morlar var. İğne. Her yerim iğne.
ee.
Ee,
Damadın, damadını seviyor mu?
Mehmet, Mehmet nasıl? Mehmet, Mehmet.
Babaanne.
Sen.
e,
Görgülü o, görgülü.
bir tane. O görgülü
O bir tane daha.
Damadın bir tane he.
çok görgü.
Seviyorsun onu.
Bak.
Hanife'yi çağır kahve içelim.
Yok sağ ol, o daha yemek yapıyor. Şey e, daha kalkmadı kalkmadı daha yemek kahvaltıda.
Ne yemek yapıyor? E, kalkmıştır
Nasıl kalkmış?
Bak nasıl
be.
Kalkmış
Çağırayım da.
etlerim ya.
şimdi.
Ha.
Çağır çağır gelsin.
Babaanneme zaten şikayete geldim ben onu.
Çağır çağır çağır.
Dur, telefonum gel.
Yok. Babaanneme şikayete geldim.
Kahve.
Babaanne ben şeker hastasıyım, benim hanımım.
Ama baba gel böyle size vermiyorlar.
Ha.
Ne, neyi vermiyor?
Cimriler mi babayı?
Kınazlar. Kına.
Be
Arvadına eti pişir.
babaanne.
Bak bak.
Babaanne. Benim avradım bana yemek yapmadı, kahvaltı hazırlamadı.
Yatmış avradı kahvaltı vermemiş buna. Şekeri var.
Ben şeker hastasıyım, yatıyorum. Şey o yatıyor, ben o dolaşıyorum.
Yazık yazık.
Geldi mi kız ona?
Geçen sene bu akıllı babası gele yolladı.
Evet.
Akıllı. Babası gele yolladı. Gitti orada yattı.
Anneme babama ben baktım, onu da hanımımı da götürdüm.
Uşaklarıyla yaşadı.
Ha, hanımımı da gönderdim babasının evine.
Uşaklarıyla yaşadı. Zenginler.
Evet.
Annemin küpesini istiyor bir de abla.
Kim? Ona niye? Bana ver, bana.
Ablanın küpesini istiyor. Ablanın parası çok zengin.
Bana versin, bana.
Nerede param yok?
Hayır ablası senin küpeyi istiyor.
Toruna versen.
Onun küpesi çok zengin o.
Babaanne benimki nasıl? Benimkiler nasıl?
Yok, azan paramı yemedim.
Yok yok.
Param da yok. Bir aylığım var.
Be yeter. Babaanne
Adnan çok iyi evlat.
kim?
Seni gibi, aynı seni gibi.
Kim?
Anasına bakıyor, babasına bakıyor.
Maşallah.
Sen bakıyorsun. İşte o da seni gibi.
Küçük kardeşimi söylüyor.
Maşallah. Kimi? Ha, kardeşini mi?
Ya.
O da değil senin gibi diyor.
Adnan da bir tane, sen de bir tane.
Babaanne kü küpeni bana ver tamam mı? Başkasına verme.
Değil küpeyi bir eve. Senin küpeği var bak küpesi. Küpeyi siler küpeyi.
Vardı onun taşları daha güzel.
Bunun sahibi, bu da zengin babası vermiyor. Vermeyeceğinden ne verir?
E, vermesin ne yapalım? Herkesin parası kendine.
Babası zengin.
Babası vermiş ev vermiş oturuyor. Ev vermiş kiralıyor.
E niye ev yenir mi? Ev yenir mi?
Bir ev daha vermiş kiralıyor. Para çok bunda.
Olsun, versin. O kadar, o kadar, o kadar.
Varsa verecek ne?
Doktora verir. Bunlar da doktora verir her gün.
Tabii tabii. Doğru söylüyor.
Ya.
Çıkmadı mı?
Yok başkasından konuşuyor.
Neyse ben gideyim de o zaman e, biraz sonra geliriz tekrar Hanife'yle.
Adam tanıyorsan mı?
Kimi?
Adam da bir tane.
Kimi?
Kardeşim soruyor.
Ha.
Ya ben? Ben?
Kızın nasıl?
Ben nasıl? Ben iyi değilim mi ben?
Kimse vermiyor.
Hayır ben ben.
Öyle de verir. He.
Sen şu...
Evini dişine çektirmiş olsun.
Hele gel bak nasıl seni. Gel gel çabuk.
Para istiyor benden.
Kim istiyor?
Senin reklamını neler ediyor.
Neyse.
Sana kocan daha ömür boyu boşamaz. <laughs> Gel.
Evini arvadla dört milyon verdim.
Gel bir bak gel. Tiyatroya gel bak hadi.
Dişini yaptı.
Ha.
Şimdi de evini istiyor.
Ha.
Evini bütün çektirmiş.
Bu babaanne güzel şeyler söylüyor benim için ya.
Geliyor bak.
Değil mi?
He.
O.
Vallahi aklı başına yerinde işte bak. Bütün dişlerini çektirdi diyor.
He. Şu şişko, şişkoyu ne diyor?
Sen aradın kıymete ver. Onlar daima hasta,
Ben biliyorum.
O çok, o göbekli o göbekli.
daima hasta.
O.
Sen bir kadının kıymetini bil diyor. Ona anayı babayı hep hasta diyor. Boş ver onları diyor. Sen ondan bak. Karına bak diyor. Ben su vereyim acaba.
O gö
Hanife geliyor. Dedim bak.
Bak. Avradım geliyormuş.
Bak.
Babaanne. Bu babaannenin adı neydi?
Avradı geliyor, avradı geliyor.
Esah mı?
He.
He, bak bakayım
Ha.
Şş, kapılarda karşılıyor, bakıyor bak.
seveyim.
Vallahi.
Misafir çok sever.
Aradı mı yani?
He.
Gelecek gelecek şimdi aradı.
Kurban olaydım.
Vallahi kurban olayım diyor. <laughs> Seviyor demek ki.
Meleği de çağır, Melek de gelsin.
Buraya gel.
He.
Onu da seviyor mu? Aha. Bak.
Aha ses.
Çikolata getir.
Meleği de çağır, Meleği. Çikolata getir diyor bak.
Bak.
Ses ses gel.
Çikolata bu şekeri oğlumun
Sen söylesene.
Bak.
Ses gel.
komşusu getirdi.
Gel, hele senin kocan ömür boyu garanti bak.
O çok güzel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Arada çok.
Selamun aleyküm.